Bugün sana zihninin derinliklerinde olan ama çoğu insanın fark etmediği bir güçten bahsedeceğim. Bu güç seni istediğin her şeye kavuşturacak. Yaşamın tamamen değişecek. Bu güç, bu silah senin elinde ama dikkatli tut. Nasıl mı? Kendinle konuşma şeklini değiştir. Hayatın her alanında dramatik gelişmeler yaşayacaksın. İşte tam orada zihninde kurduğun her kelime senin geleceğini inşa etmek için mırıldandığın kelimeler. Bunlara çok dikkat et. Kendi zihninin kölesi olma. Kendi zihnini yönet. Zihnini yönetenler başarılı olurlar. Hadi canım, öyle şey mi olur? Nasıl olacak? Safsata ya da bu mümkün mü? Dedin ya, iş bitti. Olmayacak. Kendi kendine duvar ördün. İşte tam da bu sesi susturman gerekiyor. Kısa da olsa anlatmaya çalıştım. Belki fark eden olur. Mutlu bir gün diliyorum.